Geldik. Aa, arkadaşlar bizim buradaki züccaciyeye geldik. Bunlar yorgan mı? Ha. Ne kadar acaba? Aa, var yorganımız. Neyse gel içeriye girelim. Hadi gel Nefes. Kapak alacağım arkadaşlar.
Aa, ben iki liradan aldım onu.
Ne kadar burada? üç T L.
Bu Paşabahçe'nin üç T L, diğer sade olan var, düz o da iki buçuk T L abi.
Şu mu? Ha. üç T L'yi de vardı. iki buçuk T L'yi de vardı. iki buçuk T L'likten aldık. Ne? Bir şey olmaz. Ha bunlar neymiş? Çok tatlı. Ha, yemek koymak için. Şunlar da şey örtüsü böyle çocuklar hani beslenme yapınca. Şu yedi yüz elli liraymış.
Efendim abi.
Şurada boyalar var mı? Bakın hele. Koklayayım mı oğlum da? yüz T L diyor sanki uygun. Valla bunun elli lira olması lazım. Böyle. Bu nasıl kokuyormuş be? Koku. Ha şu bak bu güzel.
Aa, bu da güzel. Oo.
Kokuyu vermiyor bu ya.
Daha güzel ya. Dur sarıya da ben.
Şeye baktım da boya yokmuş burada da şifonyer için. Sprey boyayı gösterdi. Sprey boya tutar diyor. Ya bizde var sprey boya, tutmadı. Yok baksanıza. Şöyle güzel olmuş bak. Anne böyle güzel olmuş bak. Değil mi? Çok tatlı durmuş ya.
Tamam, doldurmak lazım.
Ee, aynen. Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Açılış yapmayı unuttum. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şeye bakacağım, kaşıklar falan bakacağım.
Oo, çocuğum.
Faraş bakacağım.
Aa,
Boya yoktu gördünüz değil mi? Ya. Kule kaldı o, ne yapayım? Burada. Aa, şuraya kablok beşli. Aa. üç bin lira kilitli. Aa, bak. Şöyle arkadaşlar bakın bunlar beşli. üç bin lira şöyle ayakkabılık. Duvara da monta değil mi hayvan? Açılıyor mu bu? Bu iki tanesi var bunun ayakkabı. Evet arkadaşlar konumuz sepet. Evet annem bakıyorum. Sepet sepet sepet.
Bu güzel değil.
O katlamalı sepetler. Kim ilgileniyor? Az önce bir kız buradaydı Nefes. Hava orada dur, ona soralım hele bir. Şey hmm. Dur şurada bir kız var. Bir soralım. Şu kaşıklıklara da bakayım da bir. Varmış. Ay düşürüyordum. Kirlilerin ne? Kirli sepetinin dedi.
Ha bura ama bu şey kovası böyle bir şey böyle. Nefes onu bulsana. Bence o bunu mu söylüyor? He yok çünkü sepet. Aa, aa ben neyi bakarsam yok ha. Yok baksanıza bu yani. Tükenmiş. Bitirmişler. Şöyle var. Gösterdim ya size. Ne şey yapsam bitiyor. Vallahi bitiyor. Tam kesme tahtası var benimkinden şöyle. Ha, ay klimada ne kadar güzel esiyor. Buz gibi vallahi. Çok nefes. Üşütürsün geç. Bu çok yüksek ha bu. Güçlü. Şu kaşıklık vardı. Ben onu bulamadım. Ne taraftaydı kaşıklıklar? Bir bakalım. Sanki burada diye hatırlıyorum kaşıklıkları ama. Nerede? Yok burada da değildi değil mi? Ha bak buradaymış aynen. Kaşıklık burada. Şöyle uzak çekim yapayım da. Şöyle küçük istiyorum işte. Ama öyle de yok. Mesela benim böyle eni yirmi dört santim, boyu kırk dokuz çekmecenin ha. Hı hı. Bu şey olur baksanıza böyle. Bunun grisi yok mu acaba? Yok. Aa. Ha bunlar bak ama nasıl değil mi bunlar acaba? Bakın böyle boyutlar nasılmış bir açayım değil mi? Şöyle boy da var arkadaşlar bakın. Nasıl sizce bu? Ee, çok mu küçük? Hı? Böyle boy bak, bir de şu rengi de var. Dur size göstereyim. Şöyle rengi de var. Ama niye grisi yok? Yani gri'nin de olması lazım. Şöyle bakın. Bunun enini ben şimdi ölçerim dur. Ama şunu da merak ettim. Şöyle size göstereyim bakın. Boyutlarını zaten açınız bak. Bir şöyle var. Bir şöyle. Ay yok ya ama bununla tek tek uğraşacağım mı bir de? Hey. Olmaz. Nefes bir tane metre getirsene annem. Şunu ölçeyim ben bir. Metre var burada. Anneannene sor. Bir tane metre getir. Ölçeyim de şu. E, bunun grisi ha. Yok grisi. Şu. Anne bak şu boy var.
Nerede bak? Şöyle bak. Paraşı böyle renk diyordum. Büyük mü sence?
Ya bunun küçükleri de var ama yok burada.
Değil mi?
Bu küreği çok kaba.
İşte onu yani çok kabane. Zaten alan dar.
Hmm.
Daha da böyle küçükleri var, ben onları istiyorum.
Bura çok kaba.
He. Yo yo. Arkadaşlar bakın ölçtüm. Ee, şurası yirmi santim, bakın göstereyim size. Burası da kırk üç santim. Yani benimki yirmi dört eni, boyu da kırk dokuzdu. Çok rahatlıkla oluyor. Ama gri olsaydı değil mi? Bakın. Heh. Şöyle yirmi birmiş hatta, estağfurullah. Şu boyu dur bakayım ben. Ama gri daha güzel değil mi? Ha, boyu da kırk üç buçuk işte bak. Böyle. Tam oluyor yani. Hatta şu e, yanlarda e, şeyde boşluk da kalıyor. Sizce bu renk güzel mi? Ama böyle de hiç görmedim biliyor musunuz? Sadece ben burada gördüm. Hiç rastlamadım yani. Benim kaşıkla sadece bu olur. Bilemedim ne yapsam diye bacılarım. Hı. Şöyle şu halı da bak göstereyim mi size? Bak. Hmm. Bu neymiş? Masa örtüsü ha. Şöyle bakın şeyler de var. Yastık kılıfları. Şu şey hoşuma gitti daha benim. Ama kilim gibi aynı. Bakın çok hoş değil mi? Düz ya. Hep böyle bakın modeller var. Arkadaşlar şimdi biz Çılgın A V M'ye masa sandalye bakmak için geldik. Hani annemle Seher Nefes'e hediye alacaktı. Ama bizim istediğimiz şey hani hem balkonda kullanabilirim söylemiştim ya. Hem de Nefes için katlanır bir masa istiyorum. Bakın canlı ha şu mesela arkadaşlar bunun masası yok. Sadece bu var. Hani bunun masa sandalyesi oluyor ya masası da. Öyle istemiştim ama yok. Bakın. E,
Bunun masası oluyor ama masası yok.
he, masası yok, sadece sandalyeler var. Burada olsaydı alacaktık. Şeyi, annem de dedi ki o zaman Trendyol'a bak dedi. Trendyol'dan alırsın dedi. Aynı böyle. İnşallah alacağım arkadaşlar. Bakın bir de beyazı da var ha şöyle. Sizce hangi renk? Bak beyaz da var. Beyaz mı ahşap mı? Gerçi o evde bakarım da. Öyle yani yok, sorduk iki defa sorduk yok. Masası hiçbir zaman gelmemiş. Yok diyorlar. Ne yapalım? Arkadaşlar domatesi bulamıyoruz.
Hayır.
Aa, şimdi dolmuşa bineceğiz.
Hayır.
İneceğiz. Seçe bakacağım. Bime bakacağım. Bakalım var mı? Bugün de lahmacun yapacağız ya. Ee, evde ama hamuru. Çünkü benim oraya çok uzak fırın. Yani ben yürüyemem. E git gel git gel devamlı dolmuş parası da vallahi insan artık şey oluyor. Annem evde yapacak. Domatese dur bakalım vardır inşallah şeyde Seç'te veya başka yerde. Yemekten sonra akşam yapar annem. Kapağı falan aldım zaten. Arkadaşlar eve geldik. Çok fazla bacılar demeyeceğim çünkü bacılar e, deme diyen var çok fazla. Onun için dikkat ediyorum. Eve geldik. Çok şükür domatesi bulduk. on beş kilo aldım arkadaşlar.
Çay demleyelim. Aç değiliz zaten. Çay demleyelim. Ondan sonra çayımızı içelim. Daha sonra e, lahmacun yapacak annem kendisi evde. Çok uzak bacılar, söyledim ya. Annem dedi ben yaparım dedi. Ha, un da var zaten. Ona su doldurmaz, hayır. Hemen eve girer girmez ne aklıma geldi. Şunu gördüm ya, bir takipçim demiş Naz demiş bunu çocuk odasına ser. <laughs> Bak güzel, onun için çocuk odasına sereceğim. Zaten e, konuyu atlıyorum. Pazara da gidince annem dedi Naz dedi. Pazara gidince de dedi beş kilo şey al dedi, domates al dedi. Hani dilim dilim koyuyor annem buzu, öyle yap dedi. O şekilde yaparım. Daha sonra zaten jalapon biberi ben pazardan alırım inşallah. Annemle görüntülü konuştum. Tarifini verir. Yaparım yani. Ha ben de biliyorum. Ha şimdi Nazlı turşu yapmasını bilmiyorum demeyin. Ama annemin tarifi daha güzel oluyor. Öyle yani. Şimdi size göstereyim. Anne bak bunu buraya seriyorum. Böyle. Arkadaşlar. Bakın. Ha çok güzel oldu ya. <laughs> Tamamdır. Şöyle uzak çekim yapayım da. Bak böyle. Şöyle durdu. Ee, şöyle de yapabilirim. Değil mi? Bak şöyle çapraz. Böyle de olur. Değil mi? Böyle de olur. Bence böyle de güzel oldu. Aynen böyle güzel oldu böyle. Değil mi? Şöyle güzel oldu bakın. Hı hı. Şu lambaları açın kız. Dur. Görünüyor mu? Bacılar çok, ay bacılar ha, çok sık demiyorum ha. Çok mutluyum biliyor musunuz? İstediğim ölçüde kaşıklık bulduğuma çok sevindim. Bulamıyordum. Görüyordunuz yani. Çekmece çok küçük, farkındasınız. Ölçtüm tam. Ama keşke grisi olsaydı değil mi? Grisi yoktu. Ahşap rengi vardı. O da çok koydu. Bir de benim hani böyle mutfak dolaplarım beyaz ya. Annem dedi Naz beyaz al dedi. Ben de beyazı beğendim zaten. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Hem üstte hem altına koyacağım böyle. Yeter bana. Bak. Çok sevindim ya. Şimdi bunu bir silerim, yıkarım. Hatta ondan sonra, ama şimdi değil. Kaşıkları akşam. Şimdi bayağı uğraşmam lazım. Daha sonra şöyle gördünüz. Ay kapaklar aldım. üç liraya da vardı, iki buçuk liraya da vardı. iki buçuk liralık <laughs> aldım. Niye? yirmi tane aldım. Şöyle bir kafadan hesaplama yaptım. O gün ben size videoda söylemiştim değil mi? Bu kadar kavanozum var diye. Ama neyse. Ya yirmi tane yeter, ne yapayım? Böyle yirmi tane de kavanoz aldım. Bu. Ha bir de he kapak. Bir de şöyle arkadaşlar. Kavanoz mu diyordum ben? Ana. Domates aldım. Kilosu yirmi liraydı ama arkadaşlar bak annem de seçerken bunlar böyle büyük kırmızı domates. Yani güzel ha. Çok güzel. Bir de maydanoz aldık geldik. Buydu aldıklarımız. Ee, on beş kilo aldım zaten. Söylemiştim değil mi? Ne oldu oğlum? Dur şunu kaldırayım. Arkadaşlar ben burayı yaptım. Bakın şöyle şu şekil oldu.
Burası böyle oldu. Burayı da böyle yaptım. Şu şekil. Burası da böyle oldu arkadaşlar. Burayı da böyle yaptım. Güzel düzenli oldu. Daha sonra annem zaten e, lahmacun için hazırlarken ben de orayı yaptım. Böyle bakın bayağıdır da açığı var. Ee, şey yaptık şöyle. Salatalık, biber, daha sonra şöyle az bir şey marul vardı, domates falan. Soğan salatası yapmayacağız çünkü yani insan kötü, midesi kötü oluyor. Şöyle e, maydanoz ayıkladım. Suda bekliyor. Böyle arkadaşlar. Bakın. Ay elim yandı. Bakın annem de açıyor şöyle. Bayağı var. Bak daha kaç tane? iki, dört, beş, altı, yedi tane daha var. Ve o da altıncıyı yapıyoruz. yedi daha da on üç.
Dört, dört tane de burada var.
on üç, on yedi. Abo. Arkadaşlar soframız hazır. Bakın şöyle. Ee, şey oldu. İç yettiği kadar yaptık. Annem bayağı açmıştı yani hamuru. Onları da annem ısıttı, yufka yaptı. Naz dedi buzluğa koyarsın dedi, yersin dedi. Böyle bunları da pişirdi. Yufka gibi yani böyle. Hani çıkarırsın şey sürersin.
Sularsın.
He, e, tereyağı bakın kaç tane çıkmış? iki, dört, beş tane bundan çıkmış. Bunları da böyle değerlendirdi yani. İç yetmedi çünkü. İç kalsaydı annem yapardı yani. Böyle üstünü kapatayım mı? Şey olmasın. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ondan sonra mutfağı falan toparladım. Ve domates sos yapacağız. Bakın şöyle şu düdüklüye doğradık böyle. Annem kabuğunu soyuyor. Ben de doğruyorum. Bakın şurada. Bunları da böyle getirdim. on sekiz tane kavanoz varmış. Ben yirmi tane kapak almışım ya. Olsun. iki tane fazladan olsun. Önemli değil. Ee, tarifini istemiş tane. Nasıl yapacak annem? Şimdi bunu böyle kaynatacak. Anne anlatsana sen. <laughs> Sen biliyorsun, sen yapacaksın.
İşte soyduk, doğradık, kaynayacak. Blender'dan geçireceğiz.
Hı hı.
Tuz koyacağız. İyice kaynadıktan sonra kavanozlara koyup ağzını kapatıp bırakacağız.
Evet, blenderdan geçireceğiz.
Blender'dan.
Böyle şey annem dedi hani bu dedi kabukları dedi e, böyle hani yumuşamış şeyler olsaydı dedi domatesler ona sana sos yapardım ama dedi hani yumuşamış domatesler yok bakın hep böyle.
Bunlar taş gibi olmaz.
He, bakın olmaz yani. Annem ama hani kendisine yapmıştı yani. Ondan bana bir kavanoz da ayırmış. Bir kavanoz anneme çıkmış, bir kavanoz bana çıkmış. Hani domates kabuklarıyla yaptı dedim ya o gün size gösterdim.
İçine de domates attım ben bayağı.
He, iki kilo domates atmış domates kabukları ve iki kilo artı domates koymuş arkadaşlar içine.
Ama kabukları sıktım ben attım. Öyle kuruttum.
Bakın şöyle. Ama gerçekten domates çok güzel bakın.
Çok güzel. Kan gibi.
He. Arkadaşlar bakın kaynadı. Ee, blenderdan da geçirdik. Bakar mısınız şöyle kıvamına? Şimdi annem altını açtı. Ee, kaynarken dolduracak kavanozlara, ben de kapatacağım. Şöyle bakın.
Göstereyim bak.
Şimdi anne e, nereye koyacağız?
Hı.
Ters çevirmiyorsun ha Nazlı.
Hmm. Arkadaşlar bakın. Bitti. Söyledim ya ben beş kilo daha alacağım domates. dört tane mi? beş tane kavanoz kaldı. Onları da dolduracağım. Şöyle. Ağız tadıyla yemeği Allah nasip etsin. Şöyle elimi yüzümü de yıkadım. Ay var ya, gözlerim çok yorgun ya. Ee, annem de şey yapıyor. Ben şeyi çok seviyorum, un helvasını. Ee, mısır unundan ve şeyden yapıyor. Baldan yapıyor. Normalde pekmezli de, pekmezden de yapamam. Ben böyle pekmezsiz daha çok seviyorum. Baldan ve mısır unundan yapıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Beyaz un da varmış aynen. Gerçekten çok güzel oluyor. İşlerimizi bitirdik işte. Annemin eline sağlık. Yaptı arkadaşlar. Gösterdim zaten. Dur oğluşum. Ne diyecektim? Dur şu şeyi göstereyim de. Helvayı. Bakın arkadaşlar şöyle bal da ekliyor. Gerçekten çok güzel. Mısır unu ayrı bir güzel tat katıyor. Tat diyeyim yani şöyle. Normalde bugün perdeci gelecekti değil mi? Ben size öyle söyledim. Saat bir buçuk muydu? İkiydi. Ben aradım. Hani dedim abi dedim ne zaman geleceksin dedim perdeyi. Can Muhammed ablan uyuyor abla. Oğlum ablam diyecektim. Ne zaman getireceksin dedi. Abla dedi beş gibi gelirim dedi. Gelmeden önce haber veririm dedi. Biz de zaten çılgın A V M'ye gittik yani. Daha sonra işte ay eve geldik. Ne arama var ne bir şey var. Ben de aramadım. Zaten lahmacun yapıyorduk hani. Yani gelmedi, bir haber ver, gelmeyeceğim hani abla bugün olmayacak. Yani sonuçta şey değil ki bu, yalıya mı dikiyorsun hani, saraylara mı diktin? Çok büyük bir ev bir de. <laughs> Yani ha, küçücük bir odaya değil mi? O zaman cuma günü dedi, size söyledim ya. Ben dedim cumartesi hani biz evde olmayız diye. E onu daha getirmedi. Yarın da pazar, getirmez, kapalı. Bilmiyorum, belki de getirir yani. Yarın arasam mı diye düşünüyorum da. Yani gelmedi. Yoksa gelseydi size gösterecektim. Şeyi de sipariş şimdi vereceğim arkadaşlar. Can Muhammed'de de telefon. Hani masa sandalye annemle Seher alıyor. Bak şimdi görsellerini koyarım size. Şurada beyaz, burada da ahşap rengi. Annem dedi ki ben önce beyazı alacaktım. Annem dedi ki ahşap bence daha güzel duruyor dedi. Bir de ben hep beyaz masa sandalye kullandım ya. Bir farklılık olsun dedi. No, yoksa beyaz sipariş edecektim. Oğlum kolonya dökme. Sonra ama baktım ahşabın resimlerine ve aynen ahşap daha güzel arkadaşlar. Değil mi? Siz beyazı mı seçerdiniz ahşabı mı? Neyse bacılar, gözlerimden anlıyorsunuz. Aşırı uykum geliyor ama uyuyacağım mı uyuyamayacağım. Çünkü uyumayacağım hatta. Çünkü un helvası <laughs> yiyeceğim. O zaman yeni vloglarda görüşürüz. Hoşçakalın.